Hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan bir Traffick Racer oynuyorum. Part ikisini yapacağız. Lütfen bana şu abonesi like atın, abone olun. Oyna diyelim. Sonsuz çift yön yapalım. Şöyle girelim. üç bin paramız var. İyi. Skoru on bin yapmaya çalışacağız. Bugünkü görevimiz. Ama zor. Gidelim. Sonsuz çift yön müydü? Neydi bu? Şu an arkadaşlar gidiyoruz. Of, çok iyi gittim. Otobüs çarpma. Çarpma. Gidiyorduk az kalsın. Kamyona mı ne çarpıyorduk? Yine otobüs. Yine otobüs gittik. Oo, yine iyi bir skor aldık. O yüzden ana menüye girelim. Oynayalım. Şşş. Arkadaşlar bir şey yok. Geri. Arkadaşlar bunu alacağız. Bunu almaya çalışacağız. Alabiliriz o zaman. Yine bu sefer de sonsuz çift yön. Tekrar oynayalım. Skoru da iyi yapalım. Yine o aracı almaya, almaya çalışalım. Şu anda gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Skor bu sefer kötüydü. Tekrar. Arkadaşlar gidiyoruz. Şu anda. Ne bu sefer de daha da kötü oldu. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah geçeriz. Bu sefer daha kötü oldu. Bu sefer de daha kötü oldu. Neyse bu sefer te- tekrarlayacağım. İnşallah iyi olur. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyoruz. Oo, çarpıyorduk çarpıyorduk. Ya burası zor, yapma. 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 Heh, zor değilmiş. Oradan bir gelecek zannettim karşı taraftan. O zaman zor oluyor. Oo! Ne yapıyor oradan? Gördün mü? Ay, aradan sıyırdık. Yine iki bin skor yaptık. dört bin. Çifte para yapıp geliyorum. Çifte para yapılmıyormuş. Paralıymış. O zaman tekrarlayalım ve o aracı almaya çalışalım. Tekrar ne basıyoruz?
Gidelim. Yüksek hız. İyi gidiyoruz şu an. Skor bini geçti. bir B. Çok gidiyorduk. Az kalsın arkadaşlar. Tofaş. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, evet beş bin. Evet. Hadi iyi bir skor. altı bin olsun hadi. altı bin. on bin olsun hadi. Ah. Ah. Ah be ah. Oldu ya. Diğer arabayı alırız. beş bin yedi yüz elli mi? Yok artık. O zaman arkadaşlar ben şu arabaya para biriktirip geliyorum. Arkadaşlar parayı biriktirip geldim. Hatta alalım aracı. Evet. O zaman bununla oynayalım. Bu sefer sonsuz tek yön oynayacağız. Çöl olsun bu sefer mekanımız. Mekanımız işte. İnşallah on bin skor yaparız. Amin. Son anda be arkadaşlar. Çarptık. Tekrar deneyelim. Bu sefer sonsuz çift yöne gireceğim bundan sonra. Zamana karşıya girmeyeceğim. Onda çok şey yapıyor çünkü neydi? Yani arkadaşlar zamana karşı da yani süre sanki bitmiyor gibi ya, o yüzden. İyi. Diyoruz. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Skor iyi. Şu an. Skoru on bin yapacağız. İnşallah. altı binde kalmış. dört bin dokuz muydu? altı binde bir şeydi. En iyi skor oydu. Hadi yedi bin.
dokuz bin. Hayır be. Neyse yine yine skor yaptık yine tamam. Çalıştık. Hayır be. Yine de iyi bir skor geldi. Ana menüye girek. Oyna diyek. Sonsuz çift yöne gireceğiz. Bu sefer de şehir dışı yapalım. Bundan sonra bir sefer daha oynayalım. Videoyu kapatalım hadi. Skor iyi şu anda. İnşallah on bini geçeriz. Geçemedik. Tekrar oynayalım. Ve sonra videoyu kapatalım. Gidiyoruz. Bitti. Ana menüye dönek. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Umarım bu videoyu çok sevmişsiniz. BerkayBeratshow sevmiş, ay sevmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay. Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.